Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival bölüm 15'e karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ejderhayı tekrar keseceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde dediğim gibi ejderhayı tekrar öldüreceğiz. Arkadaşlar şimdi şurada evet şöyle var. Şunları da en gözüne çevirdik. Ve arkadaşlar şuradan da şöyle bu kadar da cam aldık. Evet arkadaşlar, bana gaz gözyaşını nereden buldun dersiniz. Arkadaşlar ben bunu editörümü tamir etmeye gitmiştim. Canı azalmıştı. Sonra tamir etmeye giderken gaz vardı. Ben de onu öldürdüm. Ve çıktı arkadaşlar.
Ne yapayım?
Niye hepsi gelmedi? Kaç tane var lan burada? Heh. Arkadaşlar Stronghold'a gidip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bir like hatırlatması. Kanalıma gelip abone olup bildirimleri tüm yaparsanız, son attığım videoyu da girip buradan son attığım videoya like atıp bir de yorumlara abi çok iyi olmuş yazarsanız sevinirim. Hadi sizlere iyi seyirler. Ve evet arkadaşlar, şimdi tekrar Stronghold'a geldik. Şimdi şöyle çıkalım. Elytra'mızı da takalım. Hop arkadaşlar, bir. Hop iki. Size ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Hayırdır hayırdır. Hop seni. Hop seni koyduk. Arkadaşlar biraz donuyor. Evet geliyor geliyor geliyor. Evet arkadaşlar yine geldim. Şimdi uçuyoruz. Çat 1. Çat 2. 2 gelemedi. 2 3. Hadi yukarı. 4 5. Patlamış. Şöyle yukarı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ölüyorduk ya. Şöyle yukarı doğru atıyoruz. Patlattık. Başka kaldı mı? Patlatabilirsem. Hı. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum da. Ha. Şuradan şunları alalım. Yapmıştım ben. Şu ilk şöyle şunları alalım. Al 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 al. Sonra bir de ejderha nerede? Hop. Bu bir uçak mı? Bir tane daha atsana ejderha. Nefesinden bir tane daha at. Hadi atamıyor musun? Hadi hadi. Arkadaşlar endi yeşillendirmeyi düşünüyorum. Biraz toprak şalkırda var ama toprak. Onlar yetmez. Bayağı bir 5-6 şalkır toprak gerek. Çimenli toprak daha doğrusu. Neredeymiş? Ama biz bunları patlatmamışız ya. Bir dakika, bir dakika. Küçük bir aksaklık. Hı. Tam tutundum. Şuraya attık. Buranın üstünden yine atamayacağız değil mi? Tutun, tutun. Yemek, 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 yemek. Hop, nerede, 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 nerede? Şöyle geldik. Şunu attık. Okey, tamam. Hadi be ejderha, bir tane nefes at. Hadi. Neredesin bakayım? Yukarıda mı nefes var? Onu ben alamam ki, yere atacaksın, yere yere. Atmıyor ki. Bak buradayım, at bakayım bir tane nefes. Yere doğru at bakayım. İniyor. Hop şöyle inişimiz biz de gerçekleştik. Lan bir tane vurabilseydim be. Neredesin? Çat çat çat. Kafasını göremeden vuruyorum. Bari bir tane nefes at verseydin ya.
Arkadaşlar bir nefes ya da aşağı geldiğinde ben size haber ederim. Evet arkadaşlar, nefesini attı, hemen şunları alalım. Tamam. Şimdi geriye tek öldürme kaldı. Gel bakayım sen buraya. Hop. Evet arkadaşlar geldi. Çat. Oğlum ne oldu lan az önce? Evet arkadaşlar yine geldi. Ama bir vuraydım ya, bir vuraydım ya. Oğlum çok pis manevra yapıyorsun ha. Ejderha, ejderha, çok pis manevra yapıyorsun. Yine geldi, yine geldi. Neredeymişsin kafan bakayım? Çat, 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 çat. Ama bak pat. Buna bir tane daha pat. Yok olmadı bu. Şu bu oldu. Sen neredeymişsin bakayım? Bu da oldu. Bu da oldu. Hop bu da oldu. Ha bu da oldu. Hop şöyle attık. Bu da oldu. Çok güzel. Hop. Hop şöyle. Elim çok pis kaşındı, bir dakika. Heh. Neredesin? Neredesin? Abicim çok yükseklerden uçuyorsun ha. Biliyor musun onu? Hadi aşağı gel hadi. Hadi hadi naz yapma, gel aşağı hadi hadi. Gelir misin buraya? Aha bir tane daha geldi. Hop. Arkadaşlar bunu yayla öldüreceğim. Ama iyi kaçmasa kaçmasa korkak. Korkak hadi gelsene, hala gelmedin. Hala hala. Hop. Çok yukarıdan uçuyor ya. Aha. Aha iniyor aha. Aha.
Tüh be. Okla birazcık daha havada dursaydı okla öldürürdük. Ya ile yani. Gelsin bakalım XP'cikler. Neredeymiş XP'cik? XP'cik hop buradaymış. Ne? Çıktım. Niye 4 XP geldi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Hop. Gel bakayım buraya sen. Arkadaşlar şey yapacağım ben büyük ihtimal. Benim arkadaşlar biliyorsunuz ki topraklar var. Toprakları böyle dümdüz bir şekilde dizeceğim. Sonra araları işte çimen koyacağım. Onlar çimen olunca ipeksi dokunuşlu kürekle kıracağım ve burayı yeşillendirmeyi düşünüyorum. Bayağı gerekecek toprak. Ben bunu tek yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Gelsin bakayım. Biraz yanıma Ender Pearl almak istiyorum ben. Ver bakayım sen bana Ender Pearl. Nerede? Bak. Çat. Şşt, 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 şşt. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok güzel, eme. Lan? Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Abicim ya, gelin lan buraya. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır, gel buraya, gel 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 gel. Hop sen de gel bakayım buraya. Hop bak sinirlendim, daha güçlü vuruyorum. Gelin lan buraya, siz hayırdır hayırdır. Yeter lan. Yeter lan, yeter. Kılıç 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 kılıç. Kılıç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Neredeymiş benim oğlum? Hop. Neredeymiş benim oğlum? Hop. Hop hop. Hop. Sen de gel bakayım buraya. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi gözüne bakayım da. Hadi arkadaşlar görüşürüz.